Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's üçün üçüncü gecesiyle sizlerle beraberim. Ee, bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's üçün üçüncü gecesini oynayacağız. üçüncü gece gerçekten çok zor olacak. Tipine senin Springtrap'in tipe bak. Bak bak. Garip şeyler oluyor. Ya gerçekten hiç oynamak yani çok yani korkunç değil ama şöyle ki aslında birazcık zorlayıcı. Çok zorlanacağız. Tamam, başlayalım. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Üçüncü geceyle başlayalım. Direkt. Neredesin bu sefer? Neredesin lan? Gel lan buraya. Heh, tamam burada, tamam. Orada kal. Buraya gel. Tamam. Ses bozulacak birazdan. Buraya mı geldin? Aynen. Buraya gel. Ay, gerçi oradasın lan ya. Uf, yanlış yaptık. Sesi boşa harcadım ha. Gitti, nereye gitti? Gel buraya. Sesi bozdu. Çok yanlış bir şekilde ses gönderdim. Bu olmadı. Kesin gelecek var ya. Ha, burada tamam. Buraya gel. Kamerayı mı bozdu? Eyo. Kamera niye orada glitch oldu? Tamam, burada. Geldi mi lan? Hı, arada bir glitch oluyor. Anlamış, anladım, anlamadım ya. Buraya gel. Aynen. Çok güzel, buraya. Hayır. Ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Ya bir de hadi. Of, geldik çoktan. Al. Hadi artık tamir et. Ne? Bu ne? Freddy bu. Freddy'ye ne yapacağım? Freddy'ye ne yapacağım? Freddy'ye ne yapacaktım? Freddy'ye ne yapacaktım ben bilmiyorum. Kameraya mı bakmam lazımdı? Of ya, Springtrap geldi ki çoktan.
Ha burada burada tamam, Springtrap burada, sıkıntı yok. Buraya gel. Tamam tamam bir şey yok. Tamam, Springtrap burada hala. Oh, Springtrap nasıl gelmedi ya? Yani çok şaşırdım yani, gelmesi lazımdı bence. Hadi lan saat iki. Sesi bayılıyorum. Nereye gitti? Vent'e mi girdi? Hayır çık artık. Ses ses. Hadi saat üç olmuş. Uh! Bir şeyler, garip sesler çıkartıyor. Bir şey mi bozuldu? Ne bozuldu? Tamam bir şey yok. Tamam buradasın. Vent'e mi girdi? Hayır. Tamam burada tamam. Freddy'ye ne yapacağımı bilmiyorum. Herhalde orada kameraya mı bak bakacağım? Buraya mı geldi? Kamerayı bozuyor ya. Hadi. Tamam burada. Ventilation, ventilation. Hayır. Ne oluyor, ne oluyor? Bir şey yok. Aa ses. Bir dakika ya, daha ses göndermedim. Hadi saat dört. Hemen gelemez değil mi? Burada mı? Burada burada galiba. Aynen buradasın. Tamam tamam sıkıntı yok. Buraya gelsen güzel olur. Çok güzel, aferin. Ben seni bu kamera, bu iki kamerada çok güzel gezdiririm yani. Nereye gitti? Buraya mı geldi? Aynen burada. Tamam, şimdi bir tekrardan buraya gel. Ah, çok teşekkürler. Evet zaten kapalı. Gel abim buraya. Ses bozuldu. Hayır. Ya ben niye böyle saçma sapan şeyler yapıyorum ya? Saat beş. Ses bozuk, ben kamerayı tamir etmeye gidiyorum. Elim kayıyor. Saat beş. Tamam geldi geldi. Tamam geldi. Hadi saat beş. Her şey çok güzel. Çok mükemmel. Tamam geçtik herhalde. Uf.
Geçtik değil mi? Geçtik. Hadi lan geçtik. Hadi artık geçtik. Ay! Foxy'nin ben nereden bileyim? Yes! Yes! Of tamam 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 geçtik. Ay! Foxy'ye vallahi korktum yalnız. Foxy'den çok korktum. Foxy'den ödüm patladı ya. Oh. Neyiz şimdi? Ne oluyor? Ha çıkayız. Ha yine bizi parçalayacaklar. Ha, beni takip et diyor. Acaba Shadow Freddy kim acaba ya? Bu nasıl fare ya? Terliğe benziyor aynı. Ya sen bak Chica, burada Freddy'nin parçalanmış halini, Bonnie'nin parçalanmış halini görüyorsun, hala o adam takip ediyorsun. Bir, bir şeyler olmuş işte belli. Al gidemiyoruz. Al öldük. Ah. Bölüm niye bu kadar kısa sürdü? Neyse. Arkadaşlar dördüncü bölüm ne zaman gelir bilmiyorum. Dördüncü gece. Neyse siz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.